Her şeyden önce, ama her şeyden önce biz Müslümanız. Yani adeta hiçbir şey değilken evvel emir Müslümanız. Bunu es geçemeyiz. Bunda ihmalkar davranamayız. Bunu bir kenara koyamayız. Göz yumamayız. Biz insan olmadan önce Müslümanız. Erkek olmadan önce Müslümanız. Genç olmadan, ihtiyar olmadan, hasta olmadan, sağlıklı olmadan, her neyse yani sıfatlarımız, özelliklerimiz, güzelliklerimiz değişken olabilir. Ama bütün bu özelliklerimizden, bütün bu güzelliklerimizden en önce biz Müslümanız. Bunu hiç hatırdan çıkarmamalıyız. Huve semmâkumul muslimin buyurur Allahu Teala. Sizin tek bir sıfatınız var. Yani Allah'ın yanında geçerli olan. Siz Müslümansınız. Allah'ın yanında geçer akçeniz İslam. Bunda samimi iseniz sonra her şey konuşulur. Diğer erdemler, faziletler bunlar konuşulur. Ama İslam yoksa, göz ardı edilmişse konuşulacak bir şey yok. Çünkü ondan başka bir olguyu Cenab-ı Hak değer bulmuyor. İnne dîne indallâhil İslam. Allah'ın yanında geçerli kaide İslam.